Merhaba sevgili hanımlar, Hatice ile İğneden İpliğe Sanat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bildiğiniz üzere çok yeni bir kanal olduğum için abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sevgili hanımlar, bu videomda sizlere yazmalarda sıkça kullandığımız tekniklerden bahsetmek istiyorum. Bu tekniklerden birisi pırpır, diğeri de kuyumcu kafesidir. Biz hanımlar arasında pırpıra kirpik diyenler de vardır. Normalde kanat diyenler de vardır ama biz genellikle Instagram'daki arkadaşlarla beraber genellikle pırpır diye hitap ediyoruz. E, kuyumcu kafesine de annem bekar biti diyor ama e, grup arkadaşlarım içerisinde fil dişi fare dişi diyenler de var. Artık sizin çevrenizde nasıl hitap ediliyor, ediliyorsa ama biz Instagram'daki arkadaşlarla kuyumcu kafesi olarak isimlendiriyoruz. Genellikle sıkça bahsediyoruz. E, yazmalarda da en çok kullanılan örneklerden birisidir. Bunun için daha önceden hazırlamış olduğum zürafaya bir yuva yaparak başlıyoruz. Arkadaşlar e, yazmalarda yaparken, ipimizi çekerken kesinlikle yazmadan tutarak değil, yazmadan tutarak çektiğimizde e, yazmalar zarar görebiliyor. Bu şifon da olsa, yazma da olsa bu şekilde çektiğimiz zaman yazmalar daha hassas olduğunda ayrılabiliyor. O yüzden yaptığımız işi zürafanın üzerine geldiğimizde, hani düğüm atmadan önce şu şekilde dibinden tutarak bu şekilde çektiğimizde zarar görmez, düğümümüz de sıkı olur. Hemen yan tarafına bir tane daha düğüm atarak yuvamızı oluşturduk. Hemen geri dönüş tekniğiyle şuradaki fazla düğümü keselim. Hemen geri dönüş tekniğiyle en sola doğru düğümümüzü alıp sıkıca atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada oluşan şu göze, yani yuvanın içerisine pırpırımızı oluşturacağız. Pırpırımızın boyutunu ayarlamak için iğneyle beraber ne kadar büyüklükte istiyorsak elimizde iğnemizle ayarlayıp e, parmağımızla tutup şu şekilde düğümün olduğu yöne doğru ipimizi çekerek, bakın bu şekilde çekerek parmağımızla tutup çekiyoruz. Çok da düzgün oldu. Hemen diğer ikincisini yapıyoruz. Bakın sıkmıyorum. Hemen iğnemle ebatını ayır, boyunu ayarlıyorum ebatını. Parmağımla tutup küçük olduysa iğnemizden destek alıp çekip şu şekilde ikincisini yapıyorum.
Ara modellerde genellikle üç tane yaparlar. Ama çiçek örneklerinde, hani yazmalarda, dal oyalarda bu dokuz on gibi olduğu zaman da ebatını ayarlamak için iğnenizden destek alıp şu şekilde parmağımızla tutup boyunu ayarlamak çok kolay oluyor. Hemen yan tarafına gelip pırpırımızı hazırlamış olduk, üçlüsünü. Araya bir üç zürafa bırakıp dördüncü zürafamızda yuvamızı oluşturalım. Bakın en sola doğru alıp çekiyorum. Hemen boyunu ayarladım. Parmağımla tuttum, çektim. Hemen ikincisini yapıyorum. Boyunu ayarladım. Parmağımla tuttum, çektim. Hanım arkadaşlarım, burada eliniz alıştığı zaman iğneden destek almadan bile parmağınızla boylarını ayarlamak kolay oluyor. Yaptığınız pratiklere göre. Hani e, ne kadar çok iş yapıyorsunuz, az mı, çok mu? Çok yapan iyi arkadaşlarım daha çabuk elleri yatıyor bu işe, alışıyor. Bakın dördüncüyü yaptım ve yuvam oluştu. Hemen birinci pırpır. Bakın iğneden destek almadan elimle ayarladım. İkincisini de elimle ayarladım. İğne kullanmadan yaptım. Bu şekilde. Ve bunun üzerine renk atarken de yine aynen üçlü pırpır olarak ortadaki pırpıra bir düğüm atarak aynı pırpırın içerisine üç düğümle renklerimizi atıyoruz. Bakın. İster büyük, ister küçük.
Sevgili arkadaşlar, burada size bir püf noktası göstermek istiyorum. Sürekli makas kullanmak zorunda değilsiniz. Vakit kaybetmezsiniz. Kesip de bu tarafa, yani diğer pırpıra geçene kadar karşıya direkt atlayın. En azından vakit kaybetmezsiniz. Bak. Kaydırıyor muyum? Şimdi makası kullandığımız zaman bunu sadece üç tane olarak düşünmeyin. Yazmada yaptığınız zaman daha hızlı ilerleyeceksiniz. Bu birinci modelimiz olsun. Şimdi sizlere annemin tabiriyle bekar biti ama bizim deyimimizle kuyumcu kafesini göstermek istiyorum. Yine bir yuva yaparak başlıyoruz. İpimi birazcık bağlayayım, iğneden çıkmasın. Kuyumcu kafesi yaparken iğnemizi, e, yine aynen, e, yuvadan batırıyoruz ama en sola değil ortada olacak şekilde dik bir şekilde batıyoruz. Ve hemen yan tarafına aşağıya iniyoruz. Burada her zürafayı kullanmış oluyoruz. Bakın yukarı çıkarken dik bir şekilde ve aşağı iniyoruz. Yani zürafa üstüne zürafa yaparak devam ediyoruz aslında ama üstlerini doldurarak gidiyoruz. Annem buna bekar biti diyor.
Yok anne kuyumcu kafesi diyorum. Ben de öyle bilmiyorum. Biz diyor bekar biti diyoruz diyor. Grup arkadaşlarım ise fil dişi, fare dişi olarak isimlendiriyorlar. Ama güzel bir modeldir. Ve bunun üstüne nasıl şey atabiliriz? Nasıl bir renk atabiliriz? Bu sıralarda benim sıkça yaptığım bir model vardır. Yine pırpır yaparak çok büyük bir pırpır yapmayacağız. Bakın yaptığımız işin en son aşağıya indiğimiz yere batarak bir düğüm atıyorum. Ve yanına üç tane yan yana pırpır yapıyorum. Biraz daha küçük olarak. Ve bunu her yaptığımız pırpırın içerisine iğnemizi şu şekilde üstten dolayarak, yani üstten birer kere batarak iğnemize geçiriyoruz. Ve geri dönüş tekniğindeki gibi çekiyoruz. Ve sıkı bir düğüm olması lazım. Çok güzel oluyor. Yan yana yaptığımız zaman çok üst üste olur diye düşünüyorum. O yüzden aralarında boşluk bırakarak yapıldığında daha hoş bir görünüm olur. Yine parmağımla ayarlıyorum boyunu. Ve şöyle üstten pırpıra iğnemi takıyorum. İkincisine de üstten takıyorum. Üçüncüsüne de üstten takıyorum ve şu şekilde geçiriyorum. Ve geri dönüş tekniğiyle beraber bir düğüm atıyorum. Bir tane daha yapalım. İplerin uzun olmasına takılmayalım. Sonradan makasımızla düzeltebiliriz. Ve üstten şu bir, iki, üç geri dönüş tekniğiyle beraber Şunu demek istemiştim. Bu da size ara modellerde ikinci olsun. Bir de yine kuyumcu kafesini yaparken sevgili arkadaşlar üstte pırpır yapılarak, pırpır bırakılarak yapılıyor ve ben o örneği çok seviyorum. Çok güzel oluyor, çok gösterişli oluyor. Bir de onu göstereyim. Yine bir yuva yapıyoruz. Aynen kuyumcu kafesi gibi. Ortasından çekeceğiz. Bu şekilde. Yaptıktan sonra aynı yere bir tane pırpır yapıyoruz. Şu şekilde. Ve hemen kuyumcu kafesi gibi diğer zürafaya geçiş yapıyoruz. Hiç yaparken insanı sıkmayan bir örnek olursa onlardan birisi de budur. Çok zevkli yapılır. Ne kadar güzel değil mi? Ve buna nasıl bir neresine atabiliriz renkleri diye soran arkadaşlar vardır. Bunlara e, tekli bir pırpır yaparak isterseniz e, yaptığımız pırpırın üzerine üçlü yapın ya da yanına bir tane pırpır yaparak yapın. İki türlü de çok güzel olur. Ama ben genellikle sade seviyorum. Hani çimen gibi yemyeşil olsun istiyorum böyle yaptığım için. Ben hani e, nasıl derler, sadeyi daha çok seviyorum belki de. Çok karışık örneklere gelemiyorum. Bak. Şimdi bunun üstüne de bir renk attırayım. Bu arada çok hızlı konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben Karadenizliyim. Ben genellikle e, yaptığım işin yani e, kuyumcu kafesindeki gibi aynen yan tarafına atıyorum. İpimi şu şekilde arkasından alıyorum. Sonradan keseriz. Bakın. Yine bunda da zaman kaybetmemek için hiç ip, makas kullanmadan karşıya atlayıp en sona kesebilirsiniz. Bakın şu şekilde. Göstereyim tekrar.
Hiçbir örnek koymadan sıra oya olarak bile yapılırsa o kadar güzel oluyor ki. Hani bazı arkadaşlar çok ağır örnekler sevmezler. İnce örnekleri severler. Sıra oya severler. Onlar için bile çok güzel. Bakın. Şimdi makasımızı aldığımız zaman şöyle geriye doğru dayadığımızda yaptığımız örneğe zarar vermeden kesebiliyoruz. Yaptığımız işin arka tarafı ve ön tarafı. Bakın. Düşünebiliyor musunuz bunu? Yazmaya aynen bu şekilde yapıp da hiçbir büyük dal oyası koymadan bile sıra olarak yaptığımız zaman bile çok güzel olur. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kaydırmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.